Evet, The Last of Us bölüm 1 part 2'ye hoş geldiniz. Şimdi Sarah'a gidiyordu en son.
Move your hands, baby.
Büyük bir ihtimalle yani 2 dakika sonra yayınlandı bu.
I know, baby. I know. Listen to me. I know this.
Yayınlanıyor.
You're gonna be okay, baby. Stay with me.
Ya da 3-4 dakika da olabilir. Bilmiyorum şu anda. Tahmini süreyi söyledim part 1'de.
Come on, baby, please. I know, baby. I know.
15 dakika sonra kapatıyorum. Bölüm 2 part 1'i çekeceğim. Yarın da.
Baby.
Evet.
Come on,
Evet.
Come on.
Hadi be. De. Ben burayı ilk izlediğimde ciddi ciddi sese gel falan izlemiştim. PlayStation 5'te oynadığından çok gerçekçi. Burada ya bayağı üzülmüştüm. Ama sanki Joel'in saati kırılıyordu burada ya. Bana mı öyle geldi ya da ben mi öyle hatırlıyorum? Bakayım şu.
The number of confirmed deaths has passed 200.
Evet şu.
The governor has called a state of emergency.
Tam gözükmüyor ama şu büyük bir ihtimalle kırık.
Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health
Geçelim burayı. Filmi geç. Bu arada nasıl şey yaptığımı da göstereyim.
Organization showed that the latest vaccination tests have failed.
Start'a basıyorsunuz. 3 2 defa şu tuşa basıyorsunuz. X'e bastıktan sonra filmi geçiyor. Ama her filmde bu işe yaramıyor. Evet. Şu kameranın büyüklüğüne bak. <laughs> O kamerayla Ali Baba süt geldi.
Checkpoint still open.
Only a few hours left until curfew.
Better hurry up. Can't save the damn paper, there's more.
Hop. Yok, şimdi yapamıyorum. Şu an oyunda hiçbir şey öğretmedi bize. Bağırma, bağırma. Bağırma Ali Baba. Of of. Haberiniz olsun, part 1 part 2 yorumlar açık olacak. İstediğinizi yazın ama lütfen hakaret etmeyin. Yani kötü şeyler söylemeyin.
Look at that. Ration line hasn't opened. Must be running low again.
Ne oluyor burada? Marlene'e benziyor bak şu. Griydi ama.
Seems like more people are getting infected.
Tess.
That just means more people are sneaking out.
Geçen şunun arkasından, şu arabanın arkasından gideceğim zannediyordum. Oradan gidiyordum. Meğersem görünmez duvar varmış. Şuradan gidecekmişiz.
Step
Checkpoint.
Drive out, bro.
Checkpoint ne alaka anlamadım. Hastalık kapmadım. Hatalı tarama, hatalı tarama.
See your ID.
Kimliklerinizi göreyim diyor.
What's your business here? Day off.
Buradaki işiniz ne? İzin günüm için...
Almost there.
Oy! Ateş böcekleri.
Joel, come on, let's get out of here.
Checkpoint 5 is now closed until further notice.
Go, let's go, come on.
Koş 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 koş.
Must clear the surrounding area immediately.
Oyun bu arada PlayStation 3'te 200 bilmem kaç TL.
Close
Attention! Checkpoint 5 is now closed until further notice.
Ama PlayStation 4 ve 5 yani.
So much for the easy route.
Biraz fazla.
Patch yourself up, all right?
Şu yaralarımızı saralım. Tamam, biliyorum zaten.
They're gonna close all the checkpoints. We're gonna have to go around
Kapatacaklarmış kontrol. Bütün kontrol noktalarını kapatacaklar.
Outside the wall.
Dışarıda dolaşamazmışız galiba.
Or we could just let Robert go.
Cute.
Zekice.
Hey, Tess, you see that shit?
Hey,
I was there. Hey, how's the East Tunnel looking?
oradaydı.
It's clear. I just hear no patrols.
Daha yeni kullanım devriye yok.
Where are you off to?
I'm gonna pay Robert a visit.
Robert'e merhaba diyeceksin.
Robert?
Marlene. She's Marlene.
<laughs> Alt yazılar net gözüküyor.
Marlene?
Oradan bir şey yapabilirsiniz de.
What do the Fireflies need with Robert?
We should
Arkadaşlar.
Or what did you tell her?
It's true.
Görüntü birazcık kötü. Evet. Şarjım 20'ye düştü.
Good man.
Bir şey olmaz.
Hey, you stay out of trouble, all right? Military's gonna be out in force soon.
Bu kim lan? Ya silahım olsa şunu sıkacağım ya. Sıkasım geldi çünkü. <laughs> Bura mı? Yok. Bir an orada zannettim.
Marlene looking for Robert? What do you make of that?
I don't like it.
Bu kapılar kilitli.
Better science than the fireflies do.
Nasıl? Neden kilitli? Ne yaşıyorlar içeride? Ne yapıyorlar içeride? O da boş mu dolu mu?
This is us.
Hey guys, how's it going?
Shit's stirring up out there.
Şurayı bak, şu sandalyeyi hep vurmayı çok seviyorum.
How we looking over here?
So far.
Kırmaya çalışıyorum, kıramıyorum ama.
That's what I like to hear.
Lan nerede? Ha, buradaymış. Ne yapacağız? Çek hadi çek.
Joel, give me a hand with this.
Piu. Lan lan lan. Şey düştü. İnşallah vazo falan değildir. Pek de bakmadım da. Tarihi eser falan değildir. Bir dakika.
Oh, God.
Evet, devam ediyoruz. Kumandayı alalım.
I need to watch what I throw away down
Biri aradı da onun için. Heh.
here. Be light.
Aynen, ışık olsun. Şeyimiz yokmuş.
Grab our gear.
Fenerimiz var zannettim ben. Lan niye eğiliyorum? Manyak şey var. Eğilerek gidiyor.
Our backpacks are still here from last time.
We're out of ammo.
Shots count.
Pardon. Bakalım çalışıyor mu fener?
All right, boost me up.
Çalışıyor. Gel şuraya. Ters.
Ready?
Ters. Ters ters ters.
Come on.
Evet. Sonunda videoyu çekebiliyoruz yani.
Come on.
Kaç gündür çekeceğim diye uğraşıyorum. Bir türlü çekemiyorum. Bu arada mesaj gelince telefona
Be careful.
When am I not?
siz de hissediyor musunuz? Yani görüyor musunuz?
Pretty quick.
Ben telefona mesaj gelince.
Ain't been out here in a while.
Şurada banyo yapayım ya.
We're on date.
Oğlum hava çok sıcak.
Well, I am the romantic kind.
Get your way.
Ciddiyim, çok sıcak. Siz nerede yaşıyorsunuz ve hava kaç derece onu bir söyler misiniz? Mersin 40 derece diyorlar.
Where's the ladder?
It's got to be around here somewhere.
Şu an oyun oynuyorum, terliyorum. Oturduğum yerden terliyorum. Şurada merdiven var. Alayım şunu.
Got it.
Great, bring it over.
Yeni eğitim açıldı. Ha, bu o. Yerleştirelim. Ben ya bir bug yapmaya
Ladies first.
Lady, you must be thinking of something else.
çalıştım ama.
It's all relative.
This way.
Evet. Tavuk tavuk tavuk.
Down through here.
Aşağıya inelim. Tamam da sporlar var.
You grab to take out our guns?
It is safe. Keep that down.
Once we get our merchandise back, it should be easy going.
Ben burada en son
Speaking of merchandise, when's that next shipment?
Oh, me and Gil next month.
fenerimin şarjı bitmişti.
More pills, lots of ammo. Look, spores.
Sporlar ne diye sorarsanız da zombileştiren tozlar.
Where the hell are all these coming from? Place was clear last night.
Eğilelim.
Coming out of something. Stay alert.
There's our culprit.
Evet. Faul.
Body's not that old. Better keep your eyes and ears open.
Şunu çekelim.
You should be able to fit through here.
Buradan sağarak buradan, evet.
You okay?
Tavan yıkılıyor.
Yeah. Damn ceiling's falling apart. Be careful. This way.
Çöküyor. Para para para. Oo, esiyor lan. Ama sıcak esiyor. Evet. Sıkalım şunun kafasına. Şu kelleyi alalım kelleni. Aldım kelleni. Vişmeni. Nereden gidiyoruz? Buradan. Evet. Nereden? Şuradan. Şşt. Zombi ştolar. Şu arkasını bir dönsün hele. Sakinleş. Şunu şu yakaladım. Bo. Bo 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 bo. Çabuk çabuk. Evet. Öldü. Hiçbir şey çıkmadı ya. Para para para. Arkadaşlar videoda kaç defa tavuk dedim. Onu yorumlara yazın. Evet. Şuna headshot atmayı deneyeceğim de. Headshot gelmedi. Al lan al. Al. Lan başlarım ha. Ne? Lan. Al lan. Oh. Şerefsiz. İnşallah sarı telif yemem.
All right, that's all of them.
Ay sarı tik yemem. Sarı dolar. Pardon, sarı dolar yemem.
Let's head back into the city.
Hop. 11 dakika olmuş. Az sonra büyük ihtimalle kapatırım. Evet, sporlar gitti. Sonunda temiz hava. Tıppa.
Fenerimizi kapattık. Fenerbahçe.
Fresh air.
Bak.
That's the one thing I love about
Durun. Bu Fener.
the smells.
Bu bahçe.
Won't you ask Bill to get you some of them air fresheners?
Bahçe bura. Yani Fenerbahçe.
They weren't expired, that'd be a good idea.
Hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Yorumları açacağım.
Through here.
Tamam be. Biliyorsun.
Nobody
Girişi kapatalım. Kapatmaz olaydık. Kalas nereye düşüyor? Ben kalası almaya gidiyorum. Bay bay. Ben şuradan kalası alıyorum. Direkt.
Damn it. Plain pillow.
<laughs> Oyunun kısa yolu.
Here, pass it to me.
Direkt oradan giderseniz kalası alıp Tess'e verin. Daha hızlı bitirirsiniz. Yani zaman kaybı yaşamazsınız orada bekleyip.
It's a bit heavy.
Think I can do it.
Ben burayı geçmek için 2 saat uğraşmıştım. Burayı görmeyip de. Normalde şöyle yapacaksınız. Buraya geleceksiniz. Buradan böyle inip aşağı atlayacaksınız.
Get your ass up there.
Sonra kalası alıp oraya vereceksiniz. Sonra çıkacaksınız.
Getting close.
Uzun sürüyor biraz. Ama benim gösterdiğim taktikle daha hızlı biter. Yaparsınız.
Make sure there ain't any soldiers around.
Etraf. Neredesin?
Clear.
Ha.
Come on.
Bir an yolumu kaybettim. Yine Ali Baba geçiyor galiba. Ali Baba dondurma var mıydı? Çünkü geçen bir Ali Baba geçti. Ali Baba dondurma diyordu. Ali Baba süt var. Ali Baba dondurma mı? Ne varmış? Kapıdan geçeceğiz galiba. Kapıdan geçeceğiz ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Yarın bölüm 2'yi çekeceğim. Takipte kal. Abone olup like atmayı unutma. Bay bay.